Sene sonra şarkı çıkaracağım. Şunu bir izleyelim hocam. Hadi bakalım chat. Haklı maklı değil arkadaşlar. Şarkıyı söylerim. Şarkı ruhun gıdasıdır derler. Ben de bu işi yani güzel okuyorum bence yani.
Geri gitmeme kararlıyız. Gözümüzden aralıyız. Seni gördüm sorun. Bu gece zararlı. Geri gitmeme kararlıyız. Yolumuzdan aralıyız.
Bu adam da gitti be.
Barcelona'ya bir şeyler olmuş. Bu Barcelona benim tanıdığım Barcelona değil.
Dediler baba çek, çek. İçkiler yanmasa da İnadına koştum durdum.
<laughs> Helal lan. Helal lan sana. Helal lan Yusufi.
Ana! Lan böyle bir şey mi var?
Hazır mıyız arkadaşlar akşam amına koymaya ortalığı?
Saygısızlık olmasın, ceketimi çıkartabilir miyim efendim?
Adrenalin had safhada.
Korona midye. Sadece kime güveneceğiz aga, herkes hain. Ballı ballı. Eski yengeniz heyecanlı. Üçlü akşam ev var mı? Üçlü yalnız içer.
Seni vatan haini pezevenk seni. Seni yediği kafası çam pislik seni.
Ayak ya. Geldi.
Düşer aklıma bomboş gidişlerin bile.
Kardeşim. Bir şey söylüyorum sana, bir baksana ya.
Lan bez.
Yani onun olasılığı uzayın içinde yok, sana öyle
Türkiye'de benim kadar şık giyinen hiçbir ikinci insan yok.
Yok. Seni tanımasam, senin adamlığını, delikanlılığını, geçmişini
Hocam kıyafetle delikanlılık bozulmaz.
Bakalım bura. Güzel.
Dünya hepimize dar, ya saat tepemize taş. Fırlat kafasını at, gırla kalsın.
Raul Jimenez ne yapıyor? Evet. Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik.
Hatırlarsın sözlerimi, bir gün gelecek saracağım belini. Unuturum derdi kederi, az tutsam sıcacık ellerini. Sana olan aşkım ebedi, kimseyi sever.
Ananı avradını.
Depremden önce kalırız sakin. Sen konuşma çal gelsin bir abin. Massaka Monsa yırtıcı atim. Hesapta yokken patladı parti. Götünüz varsa gel bizi durdur. İki seçenek var, kan ya da sudur. Yeraltı yandı, olaylar budur. Sokak elimde rapçi.
Biri 946 ile gelmiş. F-16 mı bu am?
Şahin uçtu. Kör oldu.
Baba araba videosu koymayın ya. Vallahi alamıyoruz oğlum işte.
Hey Jarvis, close the mask. Start combat mode.
Ben ne istiyorum ya?
Şimdi çay yanına şeker atmadığım için, böyle çayı da tek başına içmek istemediğim için şöyle mini bir tabak hazırladım. Nasıl olmuş?
Oğlum ne güzel tabak lan, şakasız bu arada.
2 aydır ağrıyor. Geçmiyor asla. Uyurken bile aklıma sadece sınav gününün gelmesi.
Vermek için geldik, rahatsızlık vermeye devam ediyoruz yani. Başka yaptığımız bir şey yok. <laughs> Farkımız bu.
Skü skü. Görev başarılı asker. Ben de böyle oynarım ha.
Hasretin ömür bitmeden diner mi? Karanlık aydınlıkla.
Sıkıntılar olabilir. Ama bu bizim tabii pes edeceğimiz manasına gelmez. Ağlamanın sızlamanın bir alemi yok.
Koy memleket, herkes çok dürüst, 10 numara. Kimle konuşsan konuş, herkes evliya koyayım. Sanki bir yavşak benmiş.
Oğlum kaptan terse gidiyorsun. Bu tarafa gidecektin lan. Lan kaptan nereye gidiyorsun oğlum? Terse.
Oha! Bunları nereden bulacağım ben? Daha isimlerini okuyamıyorum.
3-10 erkek pepesi. Ne alakası var ya? Laan. Ananisik şaha. Zort. Yalan. İyi lan, puanımız yükselmiş. P.
The future of privacy.
O ne lan?
Thiago. Virtüöz. Orkestra şefi.
Şov yaptı.
Şov yaptı. Yine büyük oynadı. Anfield onu alkışlıyor. O Anfield'ı alkışlıyor.
Belki dağlar duman duman.
Last night I had the strangest
Efsane.
Motorunu sikem seni.
Abi yakışıklı adamsın, anlamıyorum niye kas yapmıyorsun, işte o yüzden yapmıyorum.
Ben vallahi yapmayı düşünüyorum kardeşim de. Yakışıklı derken kimi kastediyorsun?
Senden bahsetti.
Benden bahsettim.
Biri yazmış az önce Holmes daha yakışıklı diye.
Harbi mi?
Kör herhalde.
All of my young and some savages running your trap at you up for them packages.
Evet arkadaşlar, benim yolum uzun. Antalya tarafına giden var mı?
Ben o yöne gidiyorum. Gel götüreyim seni.
Sana keyifle eşlik ederim kardeş. Hadi Allah'a emanet olun.
Yok, vücut yok, kilo yok, fizik yok, tip yok, karizma yok, hiçbir şey yok, yetenek de yok. Malın da malısın amına koyayım diyelim ki. Boşuna boşusun ya.
Kemal
Arkadaşlar böyle bir insan yok artık Twitch'te. Koymayın bu adamı artık. Bu adam yok artık. Yok abi.
Ettin abim bebek Sahilde işini gördü.
Bu adam kim ya harbiden?
Senin o gülüşünü sikerim Jirox ha. Amına kodum.
Ne kadar ayıp bir de ya.
Allah Allah.
Hiç beklemiyordum kanka, özür dilerim.
Kaybedecek bir şeyimiz yok ama kazanacak öyle çok şeyimiz var ki diyordu Şenol Güneş.
Vay be. Neymar devri de bitti be.
Ay. Asiktir. Oğlum bir an bir şey giymemi zannettim ya. Oğlum yapmayın şöyle, korkuyorum ya. Keşke.
Bitch in the taxi, wanna get drunk and nasty, wanna get drunk and nasty, wanna get drunk and nasty, wanna get drunk and
Asiktir.
Do you love me, baby? I know you love me, baby.
I am on a whole nother level. Girl, he only fucked you over cause you let him. Fuck him, girl, I guess he didn't know any better. Girl, that man didn't show any ever. Do all I can just to show you you're special. Certain and
Roak sone bro.